Saygıdeğer arkadaşlarım, daha önce de defalarca söyledim. Bu Tayyipgiller yüz yılın felaketi vatanımız, milletimiz ve halkımız için. Bunların başındaki kaçak ve de haram sarayın despotu Tayyip, dünyadaki bütün kötülükleri şahsında toplamış bir varlık arkadaşlar. Yahu akla gelebilen bütün kötülükler var bu adamda ve bunun avanesinde. Yahu işte geçen yeni doğan çetesi ortaya çıktı ya. Bunun eski bakanı Mehmet Müezzinoğlu, yeni bakanları, valileri işin içinde ya. Yahu vurgun vurmak için birkaç aylık bebelerimizin canını alıyor bunlar ya. Yahu arkadaşlar, Salim Güran, Narin yavrumuzun katili, aile boyu Tavşantepe köyünü mahvetmiş ya. Esir almış ya. Bütün kötülüklerini saçmış köye ya. Ve ağırlaştırılmış müebbet isteniyor şimdi ya. Yahu bu Tayyipgiller seksen altı milyonluk ülkemizi aynı şekilde kötülüğe gark ettiler ya. Cehenneme çevirdiler halkımızın hayatını ya. Salim Güran, İsmail Saymaz'ın dışında Türkiye'de herkes için nefret figürü. Ama Tayyip ve bakanları hakkında Ali Yeşildağ ve bizim dışımızda herkes sayın demeden ağzını açamıyor ya. Sayın kelimesini de çamurlara buladı bu korkak, yüreksiz, gevşek, solucan, muhalifi oynayan sözüm ona siyasiler, gazeteciler, televizyoncular.
Yahu iblisin bile yanında ağzı süt kokan bebek kadar masum kalacağı bu baş belasını A B D devşirip ülkemizin başına sardı, musallat etti. Ama yerli figüranları da var bunun, siyasi figüranları. Tabii ekonomik plandaki figüranları antika, tefeci, bezirgan sermaye sınıfı. Siyasi plandaki figüranları da yeni C H P'nin alçaklıkta birbiriyle yarışan son üç başkanı ya. Yahu devletin güvenliğine karşı suç işlemiş olmaktan dolayı affa uğramış olsa bile bu Tayyip'in bir siyasi parti başkanı olması ya da milletvekili olarak aday olabilmesi mümkün değildi ömür boyu. Anayasanın yetmiş altıncı maddesine göre. Kesin mahkum olmuştu bu adam. Ama Baykal denen puştla, uşkurcu alçakla, partisindeki parti arkadaşının karısıyla on yıl boyunca iş tutan ahlak sefaleti, çürümüş namussuzla bu Tayyip Beylerbeyi'nde buluşuyorlar ya. Diyor ki ya ben seni kurtarabilirim, önünü açabilirim diyor. Bu da ajan çünkü arkadaşlar. Amerikalılar, İngilizler ve İsrailliler bu Tayyip'i devşirirken Baykal da var ekibin içinde. Sözüm ona Baykal puştunu Cumhurbaşkanı seçecekler, Tayyip de başbakan olacak. Anlaşma öyle. Ama iş bittikten sonra bu Baykal puştunu şutluyorlar kenara. Esas oğlan olarak baş belası Tayyip'i sürüyorlar piyasaya avanesiyle beraber. Baykal'da A B D böyle buyurduğu için ve uşkurculuğunu gündeme Tayyipgiller getirmediği için var ben burada uşkurculuğumu yapayım, C H P'nin başında da devranımı süreyim ana muhalefet lideri olarak. Bu benim için iyi bir durum, iyi bir uğraş diye uşaklık etmeye, hizmet etmeye devam ediyor.
Tayyipgillere. Tabii efendisi A B D'de öyle buyuruyor bu namussuza. Ya Sabahattin Önkibar geçen konu etti. Sapık ya bu Baykal ya. Önüne gelen kadına saldıran bir alçak ya. Rahmetli babacığım on üç yaşındayken Kuvayi Milliye kahramanı dedem lider olarak öne çıkıyor. Kurtuluş Savaşımız yıllarında üç köyün arazilerini gasp eden Bahri Güzelkılıç Ağa'nın topraklarına köylülerle birlikte bir köylü isyanı başlatarak el koyuyorlar arkadaşlar. Köylüler topraklarını almak istiyorlar. Bahri Ağa adamlarıyla birlikte tarlalara gelip işgal altında tuttuğu tarlalara sahip çıkmak istiyor. Ama karşısında kimin olduğunu bilmiyor. En büyük hatası bu. Karşındaki düşmanı tanımazsan savaşı kaybedersin. Dedem Hasanoğlu Mustafa birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı'nda arkasından kesintisiz olarak devam eden anti-emperyalist Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda cepheden cepheye koşmuş, babamın aktarımına göre sayısız işgalci emperyalist askeri yok etmiş, def etmiş, etkisiz hale getirmiş bir efe ya. Sene bin dokuz yüz yirmi dokuz. Babam on üç yaşında. Adamları uzaktan bir iki tüfek patlatıyorlar. Dedem korkmayın ulan diyor, gelin. En önde. Köylüler önder yürüdüğü için geliyorlar. Bakıyor ki tüfekler bir iş yapamadı, bir numara yapamadı. Bahri Ağa, efendiler hele durun bir konuşalım, anlaşırız şeklinde düzenbazlığa başvuruyor. Dedem biliyor bunların ne mal olduğunu, cibilliyetlerinin, ruhlarının ne olduğunu. Vurun ulan diyor köylülere. Köylüler bir taş yağmuruna tutuyorlar. on üç yaşındaki babamın anlatımıyla beş dakika sonra Bahri Ağa'nın üzeri taşlarla, yığınla kayıldı kaldı. Ve adamları yüz geri edip kaçıyorlar.
Oğlu Muhittin Güzelkılıç Demokrat Parti'den milletvekili oldu arkadaşlar sonradan. Bayar'ın, Menderes'in Amerikan uşağı Demokrat Partisi'nden milletvekili seçildi. Ve Konya ondan sorulur oldu arkadaşlar ne yazık ki. İşte babam oradaki o ağanın, o halk düşmanı, halkın kanını emen, arazisine el koyan ağanın nasıl katledildiğini gördüğü için, nasıl yok edildiğini bu Baykal gibi adamlarla karşılaştığı zaman, söz konusu olduğu zaman taşla öldürülecek adam oğlum bunlar derdi. Evet arkadaşlar, aynı Bahri Ağa gibi bu Baykal puştu da taşla öldürülecek bir namussuz şerefsizdir. Sabahattin Önkibar komşusuymuş, aynı sitede kalıyorlarmış. Bunun bütün namussuzluklarını birebir biliyor. Açın o videosunu bir izleyin arkadaşlar. Yani böyle bir namussuz. Ondan sonra geliyorlar bunlar. Anayasanın, bunların Tayyip'in artık muhtarlık düzeyinde bile hiçbir kamu görevi yapamaz hale getiren maddesini değiştirelim diyorlar arkadaşlar. Tayyip'in A K P'sinin ve Baykal namussuzunun C H P'sinin oylarıyla beraber anayasanın o maddesi değiştiriliyor arkadaşlar. Ardından Amerika Büyükelçisi Ankara'daki, adını unuttum alçağın şu anda, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Tufan Algan'ı ziyaret ediyor. Yüksek Seçim Kurulu'nda. Diyor ki seçimleri yenileyeceksiniz. O da devşirilmiş çünkü. Tamam diyor. Halbuki yapılmış seçimler aradan otuz ay geçmeden asla yenilenemez. Yasa gereği. Yenileyelim diyor. O maddede değiştiriliyor arkadaşlar. Ve Siirt'te bir köyde yani birkaç önemsiz oylarda bir eksik mi olmuş, eksik mi sayılmış, katılmamış mı insanlar? Yani sonucu değiştirmeye asla bir etki etmeyecek düzeyde bir, bir usulsüzlük mü, bir eksiklik mi olmuş? Onu bahane ederek tüm Siirt'in seçimini yeniliyorlar arkadaşlar.
Ve Tayyip'in oradan aday olup seçilebilmesi için de Tayyipgillerden bir milletvekilinin istifa etmesi gerekiyor. Yerin boşalması için. Tayyipgillerden Mervan Gül adlı satılmış istifa ediyor arkadaşlar. Onun yerine Tayyip aday oluyor. Tabi Tayyip seçiliyor. Önce meclise, ardından başbakan oluyor arkadaşlar. Ardından da bildiğimiz süreç devam edip geliyor. Bu Baykal alçağı ondan sonra da savunmaya devam ediyor arkadaşlar. iki bin on yedideki bir Antalya'da yaptığı bir ziyarette de işte şöyle şerefsizce savunuyor yaptığı ihaneti. Halbuki Zülfü Livaneli Mehmet Sevigen'in o zamanki parti yöneticilerinden evinde Ankara'da yaptıkları bir toplantıda Baykal'la aralarında geçen tartışmayı açıkladı. O yazıyı şu linkten okuyabilir arkadaşlar. Zülfü Livaneli açıkça uyarıyor. Bakın bu adam demokrasi, hak, hukuk falan dinlemez. Eğer yönetimi bir ele alırsa bu evde bulunan herkesin yasama hakkını elinden alır, yok eder diyor. Ve hatta bununla da yetinmeyecek, siyasi hayatını bitirecek ve Türkiye'yi tahribata uğratır diyor. Ama Baykal alçağı dinlemiyor. Ya bu diyor iki üç ay anca dayanır, ekonomiyi yürütemez, partisi düşer diye sözde savunmaya kalkıyor arkadaşlar. Ama devşirilmiş namussuz arkadaşlar. Ajan, hain. Ondan sonra Sorosçu Kemal arkadaşlar bildiğimiz gibi bunu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kurtardı. Halbuki o zaman İmamın oğlu aday gösterilseydi çok rahat kazanıyordu. Mansur Yavaş aday gösterilseydi çok rahat kazanıyordu arkadaşlar. Bunu hukukçu arkadaşlarımız Ankara'da da Yargıtay üyelerine de soruyorlar. Onlar da aynı cevabı veriyorlar. İmamoğlu da Mansur Yavaş da kesin kazanır diyorlar.
Peki Kılıçdaroğlu aday olursa ne olur? Onu bilemeyiz diyorlar. Tabii öyle diyecek onlar arkadaşlar. Ama ondan sonra devreye yine bu ajan, karanlık Kılıçdaroğlu girdi arkadaşlar. Yüzde yüz kazanması kesin olan İmamoğlu'nu aday göstermedi. Onu blokaja aldı, kendini öne çıkardı arkadaşlar. Kendini aday gösterdi. Defalarca açık, net, sert yazılarımızla uyardık bu alçağı. Bir günde birkaç saat arayla ard arda iki yazı yayımladık. Sorosçu Kemal, bak kaybettiği bir seçimi yeniden Tayyip Erdoğan'a hediye edeceksin. Adaylık hırsını gemle. İmamoğlu'nu aday göster. İmamoğlu kesin kazanacak diye anlattık arkadaşlar. Oda T V'de de yayımlandı bu yazılarımız sanıyorum. Ama o hiç dinlemedi arkadaşlar. Sonuç ne oldu? Hüsran. Kazanamayacağı bir seçimi bu Sorosçu Kemal Alçağı Tayyip'e hediye etti. Gelelim otuz bir Mart seçimleri sonrasına. Tayyip orada yaşadığı hezimetten sonra tam anlamıyla aldığı sert kroşe sebebiyle kroke duruma düşmüş, ne yaptığını bilmez hale gelmiş, ortalıkta ne olup bittiğini algılayamayacak duruma düşmüş bir haldeydi arkadaşlar. Bu Özgür Özel alçağı anında gitti buna. Yumuşama, normalleşme adı altında bunun kaçak sarayında önüne gitti, diz çöktü ya. Ve buna yeniden kan, can verdi arkadaşlar. Yeniden kendini toparlama fırsatı verdi. Ve Tayyip kendini toparladıktan sonra yeniden saldırıya geçti. Ve gündem belirlemeye başladı arkadaşlar. Bildiğimiz gibi. Ve Özgür Özel namussuzu ne yaptı? C H P'ye yüzde beş buçuk oranında oy kaybettirdi arkadaşlar. A K P'nin çok önündeyken A K P'nin gerisine düşürdü C H P'yi ya. İşte son yapılan kamuoyu araştırmalarına göre A K P'nin en az bir puan gerisine düşürdü C H P'yi. Ya bu alçağı da Ajan gazetesi Sözcü habire parlatıyor ya.
Cumhuriyet de parlatıyor. Bunun kadar olmasa da. Ya bu şu andaki mecliste bulunanların en ahmağı ya, en zavallısı ya. Beş sesiyle sadece boş teneke gürültüsü çıkarıyor ya. Yaptığı başka bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Kaçak sarayın arkadan bohçalısı desen zaten kaset tutsağı. O kurtulamaz. Kaseti Tayyip'in elinde. Bunu Tayyip'in eski metin yazarı Aydın Ünal açık söyledi arkadaşlar. Bak partimize atıp tutuyorsun, ağzından köpükler saçıyor ama öyle bir döneme giriyoruz ki o saçtığın köpükleri itinayla yalayıp yutacaksın dedi. Tayyip de bak Bahçeli bize saldırıyorsun, atıp tutuyorsun ama partindeki bazı adamların kaseti çıktı. Bak onların siyasi hayatı bitti. Kim bilir bakarsın senin de kasetin çıkar dedi ve Bahçeli anında diz çöktü. Biliyor ne olduğunu, biliyor kasetinin muhtevasını. Ali Bulaç da şeriatçı, ortaçağcı, güya ilahiyatçı. Kaseti izledim midem bulandı diyor Sabahattin Önkibar'a. Yani böylesine tutsak ya. Tayyip'i ve avanesini Tayyipgillerden daha fazla savunuyor gördüğümüz gibi. Bir zavallı ya, acınası bir yaratık ya. Milliyetçiyiz denen yığınla cahil genç de bunun arkasından gidiyor ya. Üstüne üstlük bununla da kalmadı. Bir de Sinan Ateş gibi bir vatanseveri, Kuvayi Milliyeci ve Mustafa Kemalci'yi katlettirdi. Ekibiyle birlikte. Bir de onun asli faili o cinayetinde, Sinan Ateş cinayetinin gerçek bir yargı olsa hepsi ağırlaştırılmış müebbetle yargılanacaklar. Partisi de kapatılacak. Onu da bildiği için şimdi Tayyipgiller tarafından çifte prangaya vurulmuş durumda.
Tayyip ne derse emrin olur sahip diyecek durumda. İşte Tayyip de bunu eski model on on beş yirmi yıl öncesinin robotları gibi o zavallı ilkel yürüyüşüyle, konuşmasıyla, mimikleriyle ortalıkta acıklı haller sergileyen haliyle dolaştırıp duruyor arkadaşlar. Kullanıyor işte bunu. Kürt açılımları yaptırtıyor buna. Diğerlerini de parayla satın alıyor arkadaşlar. Sinan Oğan'ını, Teğmen Çelebi'sini, Testicini, Çömlekçisini, Hüdapar'ını, hatta Akşener'ini, bilmem nesini, hepsini esir alıyor. Öyle görülüyor ki bu Özgür Özel alçağı da, soytarısı da Tayyip'in eline tutsak düşmüş durumda. Bir şekilde. Ve bu hainler haini iktidar zulmünü sürdürüp gidiyor işte arkadaşlar. Ve Ali Yeşildağ'la bizim dışımızda kim olduğunu bu Tayyipgiller iktidarının hiç kimse açıkça, mertçe, yiğitçe, yüreklice ortaya koyamıyor. Saygıdeğer halkımız, aynı şeyi istiyoruz senden hep. Bir tek şey istiyoruz, anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.